Benim de yüreğim yandı ama asıl düşündüğüm Ali abi.
Sorma, o başka dert. Bir de kumarda kazanan adam Ali Bey'i yalıdan atınca ne olacak bilmem.
Beni zaten beyefendi kaldırım köşelerinde buldu. Acıyıp aldı. Uşak muamelesi yapmayan adama kötü zamanında kul köle olurum ben. Gerekirse hamallık eder gene yardımına koşarım.
Allah da senin gibilerin yardımcısı olur.
O Kenan Bey denen namussuzun da canını alır inşallah.
İnşallah! Hadi oğlum, ver valizi ben giderim. Allah'a ısmarladık.
Güle güle Huriye teyze, güle güle.
Beni haklı bulacağını biliyordum Alev. İntihar yüzünden suçlayanlar oldu beni.
Hatta gazetenin biri bu bir kumar değil cinayettir diye yazı yazdı.
O yazıyı yazan gazeteciyi işten attırdım.
Babamla şaka olmaz.
Gazeteye ilanları keseceğimi söyleyince hakkımda bir de metiye yazmayı vaat ettiler.
Krallara karşı gelinmez, iyi yapmışsın.
Neyse ucuz atlattık. Bu durumun adli bir dava olarak ele alınmasından korkmuştum.
Eh, boş ver! Kumar masaları aslında bir savaş alanı sayılır. Dışarıda çeker silahı bir adam vurursun, katil diye asarlar. Savaşta binlerce adamı öldürürsün, kahraman diye madalya verirler.
<laughs> Kumardaki ödül daha iyi baba. Kuru bir madalya yerine milyonluk bir yalı kazandın.
Kızım ve karımla hayat felsefemiz aynıdır.
Hayat bir kumar.
Kazanmak da tatlı şeydir. <laughs>
Kazandığınız bu yalıyı turistik otel yaptırmayı düşündünüz mü Kenan Bey?
Hayır. Kızıma hediye etmeyi düşünüyorum.
Neden?
Arkadaşlarınla eğleneceğin rahat bir lokal olur.
Aa, harikasın baba!
Sadece kızını en çok seven babayım o kadar.
Ben de babasını en çok seven bir kız.
Yalnız yalıda sakallı alim dedikleri antika biri varmış, çıkmıyormuş.
Ee, sadece çalışmaları bitene kadar yalıda kalabilmek için haber yollamış.
Halt etmiş! Sen o alim efendiyi bana bırak baba! Yarın bizim korsan takımını alıp denizden bir baskın verelim de yalıya! El alemin evini boşuna zapt etmek ne demekmiş öğrensin!
Harikasın!
Keşke gazeteci çağırsaydık.
Nefis resimler çekerdi.
Eğlenceli bir haber olurdu.
Başlıkta da korsanların zaferi!
Ya da dişi korsanın kalpsizliği.
Aldırmayın çocuklar, yüzme biliyor!
O olsun, bu da gevezeliğin sonu. Budala, nişanı bozdun diye delirdim.
Tuzlu suyu yutunca akıllanır.
Evet. Senin şu alim dedikleri nasıl bir sinamiki acaba?
<laughs> Herhalde ikinci budala da o. Ama dersini alması yakındır. Aa işte, baskın yapacağımız kale o yalı.
Hmm. Esaslı bina yahu.
Öyle.
Ne oluyor kardeşim, kimsiniz siz? Burası şahsa mahsus, giremezsiniz ya. Durun ya, dur, acele etmeyin, ne oluyor?
Baskın var ahbap, Alim Efendi'yi arıyoruz.
Ne baskını? Alim efendi mi?
Buranın eski sahibi.
Ha, Ali abi mi yani?
Ne zırıltıysa, nerede sen onu söyle.
Yukarıda odasında çalışıyor. Ne olacak?
Görürsün ne olacağını, siz bekleyin çocuklar.
Aa, bekleyin dedi. Ya dur kardeşim! Bacım dur ya! Ah, ah! Ya bir dakika dinle beni! Ya bacım dinle diyorum sana ya! Bak bir şey söyleyeceğim, giremezsin! Durun ya, bir dakika! Bu saate kimseyle konuşmaz!
Ben kimse değilim.
Hey hanım! Bak, bak dinle beni! Ay, ah, ah. Ya dinle beni! Ah. Ah, orada kimse yok, abim yukarıda.
Daha evvel söylesene be aptal!
E, e, teyze hanım kardeşim, bana fırsat bırakmadın ki sen! Ya dinle beni, abim kızar bana! Ya, e, üzme beni ya, abi! Bak, bak başıma dert açacaksın şimdi durup dururken ya! Olur mu yaptığın iş değil ki senin? Bir dakika dinle beni, bak dinle! Ya ben sana söylemek istediğimi anlatamıyorum ya, sen anlamak istemiyorsun ya! Dinlesene bacım, bir dakika dur! Abicim kusura bakma!
Beni ne hakla rahatsız ediyor bu kız?
Yalının yeni sahibi olarak, babam bana hediye etti burayı.
Demek katilin kızısınız. Babamı öldürenin.
Babanı babam değil, kendi acizi öldürdü. Kaybetmeye tahammülü yoksa oynamasaydı. Hem buraya hakaret dinlemeye gelmedim. Evimden ne zaman çıkacaksın onu söylesen.
Bize birkaç ay müsaade etseniz, Ali abim tez hazırlıyor, profesör olacak da.
Şımarık bir baldırı çıplığa yalvarmaktansa, bırakırım çalışmayı da profesörlüğü de.
Ha, profesör mü? Sen dilenciye benziyorsun.
Sizin gibi tımarhane kaçkınına benzemekten iyidir.
Dikkat et kaba sakal! Bu lafları pahalıya ödetirim sonra.
Katil babanız ödetti yeteri kadar.
Aa!
Uzatmayın, yarın giderim buradan.
Gideceksin. Çünkü mecbursun. Kalmaya hakkın olmadığı için, korktuğun için gideceksin.
Acelem terbiyesizliğinizi bir an önce ödetmek için deli kız.
Ne yapacağını sanıyorsun?
Ee, sinirlenme abicim, ne olur.
El alemin evinin hileli bir zarla kazanılmayacağını anlatacağım. Babamın hayatını sandığınız kadar ucuza alamayacaksınız.
Görürsün.
Hmm, yamanmışsın be Ali abi. Ben seni çekingen sanırdım. Halbuki zehir zıkkım kelamlar savurdun.
Dua etsin ki dayak yemeden defoldu.
Abi ve ben seni ilim, irfan, hesap kitap, ağzı var dili yok sanırdım. Peki ama şimdi yarın çıkarsak buradan nasıl çalışırsın? Bunca kitap, dosyalar falan filan.
Hepsinin canı cehenneme. İnsanlık için çalıştık, sokakta kaldık. Atom fiziği de profesörlük de yerin dibine bassın. Adi bir kumarbazın salak kızına rezil olduktan sonra...
Bundan sonra başka bir adam olacağım.
Nasıl başka bir adam?
Babamı mezara itenlerden daha gaddar, daha insafsız. Onun için atom fiziğine de profesörlüğe de lanet olsun.
Sen alim adamsın abi, başka ne iş bilirsin ki?
Ama öğreneceğim.
Neyi öğreneceksin?
Kumarbazlığı, itliği, hergeleliği.
Estağfurullah abi, ama onca ilmi neden tepesin?
İntikamımı aynı silahla almak için.